Merhaba arkadaşlar. Bugün Armsan RS2'yi tanıtacağım sizlere. Daha sonra da bir atış videosu yapalım dedik. Şöyle yakınlaşabiliriz. Direkt dipçikten başlayalım. Yakın kadrajda. Teleskopik dipçik var. Ayarlanabilir. Boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz dipçiği. Şurada yanaklık var. İşte yükseliyor. Atış şeyinize göre. Yani yanaklık şöyle göstereyim. Yükselip alçalabiliyor. Şuraya basıp basıp şöyle indiriyorsunuz tekrardan. Şu parça silahta yoktu. Ben öyle taktım askı kayışı takmak için de. Hani çok da kullanmıyorum açıkçası. Ondan sonra şurada bir tek nokta askı kayışı var. Bu askı kayışıyla işte tek nokta askı kayışı takabilir. Kayış yeriyle askı kayışı takabiliyorsunuz. Emniyeti, tabanca kabzesi var. Gayet ele güzel oturan bir tabanca kabzesi var. Ondan sonra tüfek işte 76 yataklı, 51 santim, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorsam düzeltirim yine. 51 santim namlusu var. Slug namlu gibi. Ondan sonra düşürme mandalına gelecek olursak, düşürme mandalı normalde küçük nokta şeklinde ama ben fabrikada bunu şey yaptım, değiştirttirdim ekstra ücret ödeyerek. Basınca üste veya alta basınca düşüyor. Aynı zamanda fişek boşaltmaya da yarıyor bu ama onu çok kullanmıyorum. Sadece görsel amaçlı. Ben Vortex Crossfire Red Dot'la kullanıyorum. Ondan sonra buraya bir fener aparatı taktım. Şuraya feneri takıp buraya işte kumandasını sabitliyorum. Başka silahla ilgili söyleyebileceğim 7+1 bu arada. Şu an içinde takoz var. Takozu bir çıkarayım, onu da görmüş olun. Bunu söküyoruz. Şöyle yaptık mı takoz fırlıyor. <laughs> Tutabilirsem eğer. Takozu fırlıyor. Takozla 2+1. Avcılıkta kullanacak olanlara takoz zorunlu. Haberiniz olsun. Ondan sonra belki merak eden oluyordur. Tüfeğin tam boyunu da bir ölçeyim. Tüfek 99-100 santim. Teleskopik dipçi kapalı halde, yani en kısa boyunda 100 santimetre. Başka anlatabileceğim, yani ben 2-3 aydır kullanıyorum silah. İlk başta bir şey sorunu vardı. Dikme sorunu vardı. Ve işte fişek patlatmama sorunu vardı. Fabrikaya gönderdim. Fişek dikme sorununu çözdük. Hani herhangi bir sıkıntı yok onda. Ama hala bazen fişek patlatmama yapıyor. Onunla ilgili de kendim bir çözüm uyguladım. Ama çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Şu an ben de sizle ilk defa deneyeceğim. Atış videosuna geçebiliriz. Yaklaşır mısın?
Sterling slug'ımız var. Mecha Double Impact tek kurşunumuz var. Ondan sonra düşük gramajlı, bu kaç gram? 30 gram fişeklerimiz var. 34 gram ve ses fişeğimiz var. Ses fişeklerinin mekanizma çalışmıyor bu arada, onu söyleyeyim de. Yine de atacağım. En düşük gramajdan başlayalım. 30 gram Sterling'den bir 3 tane atalım. Siz de görmüş olun. Taktın mı kulaklığını? Emniyetimizi kapattık. Şöyle bir boşluğa doğru atayım. Silahın mekanizmasını, çalışmasını göster. Hani nereye attığım önemli değil. 30 gram atıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten bu silahlarda çok düşük gramaj atmanızı tavsiye etmem. Yani 25 gramla falan ben denedim, atmıyor. Şimdi ses fişeği atalım. Yalnız bunda çalışmayacak. Yani otomatik çalışmayacak. Sadece atışı göstermek için çekiyorum. Ses fişeğini de aldık ağzına. Ama mekanizma çalışmıyor. Boşa atmıyor ses fişeği olduğu için. Tekrar bir dolduralım. Yine dediğim gibi ses fişeklerinde çalışmıyor. Çoğu otomatik tüfek gibi. Ondan sonra 34 gram sterling var elimde. 3 tane ondan atayım. Sonra tek kurşuna geçeceğim. Gayet güzel patlıyor 34 gram sterling. Bir de BPS atalım. 34 gram. Ben fişek incelemesi de yapıyorum aynı zamanda. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu 34 gram BPS'lerin barut haddi düşük. Yani benim çok hoşuma gitmedi. Sanki 30 gram fişekmiş gibi barut haddi var. Ama yine de deneyelim bakalım nasıl olacak. BPS'nin patlamasını da görmüş oluruz. BPS bu arada 8 kıvrım. Diğer fişeklere göre biraz daha sert patlayabilir. Yalnız barut haddi biraz düşük.
Mekanizma geride. Herhangi bir sıkıntı yok. Ondan sonra Sterling Slug. Bu fişekte genel olarak ben bir patlatmama sorunu yaşıyorum. Niye oluyor bilmiyorum ama. Bunu tam basacağım. Üçüncü veya dördüncü fişekte bu fişekte illa bir patlatmama sorunu oluyor. O yüzden tam basacağım. Siz de görmüş olun. 7 tane bastık sanki, aynen. Bir tane ağzına verelim. Şu an 7 artı 1. 8 tane Sterling Slug. 32 gram. Karşıda görüyorsunuz zaten, toprağa atıyorum ki arkası da alabildiğine boş yani. Silahın mekanizmasını daha çok çekersen hani o daha iyi, daha önemli insanlar için. Daha ilk fişekte <laughs> Sterling'de biraz bekleyelim. Fişek patlamadı çünkü. Vurmuş mu? Vurmuş ama hani çok az vurmuş. Bu fişekte bir sıkıntı yaşıyorum, ben anlayamadım. Heh. Diğerlerini attı ama onu niye atmıyor? Sterling Slug'da dediğim gibi illa bir sıkıntı yaşıyorum yani. Bu bilmem tüfekle alakalı, bilmem fişekle alakalı. Bir de Meka'dan atalım. Bunun bir tanesini ben fişek testi için kullanmıştım. O hangisiyse. İkisinde de birer tane eksik ama. Mekanizmayı düşürelim. Meka Reflect değil de Double Impact. Bu da 33 gram. Ucu şöyle bilyalı. Netliyor mu kamera? 4. Biraz da bundan alalım iki farklı kutudan. 5. Bir ağzına verelim. 6. 7. Bir tane daha alır. Tamam. Mekanizma oturdu.
Namlu çok sıcak bu arada. Namludan duman çıkıyor. Bunda da güzel çalışıyor. Yani bundan sonra büyük ihtimalle Sterling markasını kötülemek gibi olmasın ama benim tüfeğim sevmiyor. Patlatmıyor yani, ilginç bir şekilde ne yaptıysam onda çalışmıyor. Diğer tüm fişekleri gördünüz. Herhangi bir sıkıntı yok. Çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi şu Sterling Slug'da şöyle bir sıkıntı oldu. Yani bunu iyice netlersen eğer, diğer fişeklerle de karşılaştırayım. Sterling Slug'ın patlayan fişeği ve patlamayan fişeği. Ben bunu tekrar fabrikaya gönderebilirim ama büyük ihtimal yani diğer hiçbir fişekte takılmazken bunda takılması fişekle ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Artık silah kabahat bulamayacağım ben. Son Sterling Slug'ımız kaldı. Onu da atalım, hakkı kalmasın. Bir tane de ardına ses fişeği basalım. Bunu bazen yapıyorum ben, atıştan sonra ses fişeği basıyorum ki namlu temizlensin diye. Ses fişekleri namluyu temizliyor arkadaşlar. Yani bunu bilimsel bir şey yok, denendi sadece. Yine ses fişeği olduğu için boş fişeği atmadı. Arkadaşlar bu şekilde. Armsan RS-A2. Bu arada önünde alev gizleyen vardı. 3-4 santim kadar. Onun da fotoğrafını bulabilirsem eklerim. Bende de vardı ama ben biraz daha uzun olduğu için hani olabildiğince kısalttım tüfeği. Normal şok, 5 numara şok var üstünde. Red Dot'la çok güzel uyum sağlıyor. Vortex Crossfire'ı da tavsiye ederim. Hani gayet güzel. Silahın eli oturması şeyi güzel, kavraması güzel. Namlusu yanıyor şu an ama. Hani şu an ortamımız müsait olmadığı için sökme temizleme videosunu koyamıyorum ama eve gidince onu da eklerim arkadaşlar. Hiçbir markayı övme ya da kötüleme amacımız yok. Sadece tanıtım istendiği için tanıtım yaptık. Hepinize kazasız belasız atışlar dilerim. İyi günler.